Merhaba arkadaşlar, ben Tayfur. Bugün sizlerle Slenderman oynayacağız. Gündüz oldu halde ödüm bokuma karışıyor. Slenderman'ı ilk oynayışım. Yeğenim Fatih daha önceden <laughs> oynatmaya çalışmıştı. Diyordu kızız ormanda kaçıyoruz falan filan. Yani taşak geçiyor zannettim. Oyunu başladım, bokuma karıştı. Elimde kola vardı, onun üstüne dökmüştüm yanlışlıkla. <laughs> Şimdi göt korkusundan ölmeye hazır mıyız arkadaşlar? Oyunun sesi de kısılmıyor. Ben o yüzden kulaklık sesini biraz kısacağım. Ve bağırarak konuşacağım sesim gitmesin diye. Biraz kısalım. Evet. Ödümüz bokumuza karışmaya hazırız. Ve yürüyüş sesleriyle başlıyoruz. Evet. Ödümüz bokumuza karışmaya hazır. Haydi Allah. Prisin geç birader geç. Oy ananı sikeyim. Küçük ekran da oynanmıyor. Shift'ten koşuyoruz, tamam. Biraz daha kısacağım. Ananı sikeyim, ödüm bokuma karışıyor. Yemin ediyorum ödüm bokuma karışıyor. İlk Slender oynayışım. Anasını sikeyim. Ödüm bokuma karışıyor. Çok yavaş yürüyor bu ya. Ananı sikeyim, şuraya tutuyor. Kol muru. Hadi bebeğim. Tamam galiba ödüm bokuma karışıyor. Yaraklara geldik ya. Anasını sikeyim, ben ilk yakalanıyorum ben hemen ya, oynayamam ya. Not mu? Ne yazıyor? No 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 no. Allah, şarkı başladı, yaraklara geldik. Kalpten gideceğim. Ananı götünden sikeyim. Harbi kalpten gideceğim. Arkadaşlar karar verdim. Sadece korku oyunları oynayacağım. Kalpten gideceğim, ananı sikeyim, kalpten gideceğim. Vuracak gibi. Taşak geçmiyorum abi, kalpten gideceğim. Harita bitti. Aniden dönmek istemiyorum. Orospu çocuğu aniden bir çıkıyor. Millet nasıl oynuyor abi, bunu nasıl oynuyor evde tek başına? Anasını sikeyim, evde tek başımayım. Gündüz saati dışarıda domates diye adam bağırıyor amına koyayım. Bağırma orospu çocuğu. Bir gideceğim müziklatır oyun oynarken anasını sikeyim. Ödüm bokuma karıştı, ekranda yakınım. Daha mouse klavye yeni aldım kablosuz. 35 liraya kampanya vardı üstelik. Arabada da kağıt vardı galiba. Evet. Nasıl araba? Ödüm bokuma karışıyor.
Arabanın kapısını açık bırakmış. Daha hiç çıkmadı, şanslıyız. Ödüm bokuma karışıyor. Korkudan bir şeyleri fırlatmam inşallah. Gerçi fırlatacak bir şey yok. Telefon var. Telefona yazık olacak. Müziğini sikeyim senin. Bu ne? Ben 8 tane kağıdı siksen toplayamam ya. Ya bu içine mi giriyoruz? Nereye gidiyor bu? Girdik içine ama nereye gidiyor? Sonu var mı? Bir yere mi çıkıyor yoksa? Heh, bir yere çıkıyor, iyi. Son olmasaydı yaraklara gelirdik. Harbiden yaraklara gelirdik. Oo, çok korkuyorum. Mouse'u da döndürmek istemiyorum. Dal geçmiyorum, millet nasıl oynuyor bunu ya? Abi nasıl oynuyorlar bunu arkadaşım? Bir adam gecenin ikincisinde üçünde oynuyor bunu. Mouse'u nasıl döndürüyorum? Sanki 90 viraj alıyormuş gibi döndürüyorum ya. Ödüm bokuma karışıyor, yemin ediyorum. Bir yere de gitmiyor bu çocuğu. Ananı sikeyim. Ekran karıncalaşıyor. Ananı sikeyim orada. Orada orospu çocuğu orada. Orada. Ananı sikeyim orada. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu orada. Ananı ırzını götünü sikeyim. Görmedim orospu çocuğunu. Yemin ediyorum görmedim. Ananı sikeyim, tüylerim diken diken oldu. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Uf, uf. Ananı götünden sikeyim. Uf. Terliyorum, ananı sikeyim, beynim zonkluyor. Ananı yurdunu sikeyim. Uf. Arkadaşlar videolarda görüntüğü gibi değil orospu çocuğu. Kafam patlayacak. Ekran ayarları vardı. Küçük ekranı aldım. Küçük ekrana da geçmedi. Piller mi bitiyor? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin ben oyun gibi. Senin yapımcını sikeyim. Orospu çocuğu. En az 5 seneden beri korku filmi izleyip korku oyunu oynamadım. Götünün deliğini sikeyim. İşte en son bir Survivor oynadım. Bir de benim yanımda bir olunca ben korku filmi izlemeye gaza geliyorum. Sonra korku filmi aklıma geliyor. Gece altıma sıçıyorum, uyuyamıyorum. <sighs> Elim ayağım titriyor. Orospu çocuğu, elim ayağım titriyor. Ananı götünü sikeyim. Dönüp dolaşıyorum aynı yerlerde. Senin suratını sikeyim. Suratı yok orospu çocuğunun. Bu ne? Ev mi? Eve geldik. Ananı sikeyim, eve geldik. Allah! Sıçtık. Sıçtık. Eve geldik. Harbi yarraklara geldik. Ben evin içine girmem. Siksen girmem evin içine. Abo bir de lavabo. Hayatta girmem. Siksen girmem evin içine. Siksen girmem. Orospu çocuğu evin içine giriyor. Amına koyuyor. Tuvalette sikiyor. Hardcore sikiyor tuvalette. Ben buradan devam edeceğim aga. Siksen girmem lavabolara. Açık alan. Ne bu tankerler? Dilim damağım kurudu. Orospu çocuğu. Elim ayağım titriyor. Dın dın dın. Müziğini sikeyim senin. Ananı sikeyim. Sanki sakallarım çıkıyor. Aniden sakallarım çıkıyor. Evrimleşiyorum. Sakallarım çıkıyor. Aa, not. Kağıt. Vallahi kağıt. 2. Allah bereket versin. 2'yi topladım. İlk oynayışım 2 tane kağıt. Ben birincide daha göte gelirim diyordum. Birinci topladık. Ananı sikeyim senin. Ananı götünü sikeyim. Sanki sakalları çıkıyor. Elim ayağım karıncalaştı. Allah kitabı. Bak elim ayağım karıncalaştı. Aniden çıkacaktı. Ödüm bokuma karışıyor. Orospu çocuğu. Lavabolara giresim geldi. Harbi. Lavabolara giresim geldi. Girsem bilmiyorum, ödüm bokuma karışıyor. Sanki evde arkamdan çıkacakmış gibi. Orospu çocuğu. 5-6 senedir hiç oynamıyordum korku oyunu. Ne oldu sıçıyormuş gibi 3 yaptım. 5-6 senedir hiç korku oynamıyorum. Ödüm bokuma karışıyor. Kalbim kaldırmayacak. Ananı sikeyim kalp. Ölürsem kalp krizinden mezar taşımı Slender oynarken öldü diye yazdıracağım. Aynı yerlerde dönüyoruz. Ne lan bu? Allah çocuğu. Bir de ben iyi göremiyorum, ananı sikeyim. Aynı yerlerde dönüyorum ama kulüp ev lavabolara gireceğim. Karar verdim, lavabolara gireceğim.
Aa, not. Vallahi not. Allah. Üçü buldum. İlk oyunu şimdi üçüncü not. Durmadan üç. Ananı sikeyim senin müziğini sikeyim. Seni yapanı sikeyim ben. Evde tek başıma olmasam neyse, Allah belanı vermesin. Slender seni yapanın götünün deliğini sikeyim ben. Göbeklerimde sigara söndüreyim orospu çocuğu. Senin o kravatını sikeyim. Facebook'tan bir mesaj attı. Ananı götünün deliğini sikeyim. Ananı sikeyim orada. Yok şimdi. Of. Of. Önümde çıkacak diyordum, bokuma karışıyor. Ananı yurdunu sikeyim seni Slender. Orospu çocuğu Slender. Biri Facebook'ta bana mesaj atıyor. Of. Ananı sikeyim senin. Ne var orospu çocuğu? Ne var? Anasını kollarını sikeyim. Ananı sikerim senin, ananı sikerim. Mikrofona vurdum. Uf. Sikerler böyle oyunu. Elim ayağım karıncalaştı. Anasını sikeyim, elim ayağımı hissetmiyorum. Ah, orospu çocuğu uyuşturdu bedenimi, sanki uyuşturdu. Kollarını yurdunu siktim yürün evladı. Kolları çıktı. Orospu çocuğu ahtapot gibi. Su. Of. Ananı yurdunu sikeyim seni ben. Bu oyuna devam edelim. Ah, kollarım karıncalaştı. Kolunu gördüm. Orospu çocuk kollarımı çıkıyordu ipleriyle. Kollarımı çıkıyordu pezevenk. Bilmiyordum. Ananı sikeyim. Ahtapot gibi kolları çıktı. Birden gaza geldim. Mikrofona vurdum. İnşallah bir şey olmamıştır mikrofona. Seni seviyorum. Bir tanem. 10 liraya aldım seni. <laughs> 10 liraya aldım orospu çocuğu. İnternet fiyatı 15 dolar yalnız. Adamlar etiket fiyat yapıştırmamış. Bitmiş bir de bunlar. 10 dolar 10 şeye verdiler amına. Harbi çok beleşçiyim amına koyayım. Ha, bu oyuna devam eden Tayfur'un götünü sikmesinler bilmiyorum. Belki seri gelir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ödüm boka bakar. Skip Slender. Hadi iyi günler arkadaşlar.